Gayet güzel bir fuar günü geçirdik. Her şey çok güzeldi ilk günden. Devamının da güzel olacağını düşünüyorum.
Çok beğendik. Katılım gerçekten güzel. Ülker Alanı ve Us Fuarcılık'a çok teşekkür ediyoruz.
Pek çok ziyaretçi aldık. Bir bayilik sözleşmesi imzaladık. Şu saate kadar çok keyifli, çok verimli geçti. Diliyoruz ki kalan kısmı da aynı şekilde geçer.
Genel manada katılım gayet güzel. Memnunuz. Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz.